Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir duyuru yapacağım. Yeni Discord sunucumuz kapandı. O yüzden kapandı, küfür ediyorlar diye. Uygunsuz şeyler söylüyorlar diye. Şimdi saat 10 14 00'da oyundayım. Herkesi beklerim. Yorumlara yazmanıza gerek yok. Ben size şimdi göstereceğim yorumlara ne kadar yazmanız gerektiğini. Evet arkadaşlar, şimdi Roblox'un bu ana sayfasındayım. Şimdi siz buraya C bas Oglubin yazıyorsunuz. Bakın. Bunu böyle yazıyorsunuz. Buradan profilime giriyorsunuz. Şöyle şey var. Ne yapmamız gerek şimdi buradan? Şey yapmamız gerek. Burada add friend yazıyor. Add friend yazacak burada. Yani arkadaşlık isteği göndermemiz. Buradan follow oluyorsunuz ve add friend'de basıyorsunuz. Sonra da şey yapıyorsunuz. Benim 20 14 14 <laughs> 14.00 olmasını bekliyorsunuz. Eğer 14.00'da ben oyunda değilsem, bana joinlenemiyorsanız göstereceğim şimdi. En son burada şuradan bir çıkalım. Buradan şöyle yukarı doğru kaydırıyorsunuz. Yani sayfayı yeniliyorsunuz. Bilgisayardan tam şurada bir yerde bu geri sarma işareti çıkacak. Oradan sayfayı yenileyin. Ben zaten 14.00'da oyunda olacağım mutlaka. Herkesi beklerim. Hadi bay bay.